Merhabalar, ben Profesör Doktor Emre Alkin, İstanbul Topkapı Üniversitesi Rektörü ve ekonomist. 21. yüzyılın belki de en önemli eğitim yapılarından biri İstanbul Topkapı Üniversitesi. İlk ismi Ayvansaray'dı. Ancak merkez kampüsümüz harikulade Topkapı surlarının arasında olduğu için ismini değiştirme kararı aldı mütevelli heyetimiz. Sonuçta 2022 yılının Mart ayında İstanbul Topkapı Üniversitesi olarak tekrar herkesin karşısına çıktık. Pek keyifli. İstanbul'un çok çeşitli yerlerinde kampüsümüz var. Takriben 100 bin metrekareyi geçtik. 10 bine yakın öğrenci ve 600'e yakın da akademik ve idari personeliyle hem Türkiye'nin hem de dünyanın eğitimine hizmete her zaman hazırız. Üniversitemizdeki fakülteler ciddi bir rekabet içerisinde oldukça devasa diyebileceğim bir İktisadi İdari Bilimler Fakültesi var. İçinde neredeyse 15'e yakın bölüm var. Yenileri de eklenecek bunun üzerine. Mühendislik Fakültesi var. Gerçekten dijital çağı yakalamaya çalışan, hatta onun önüne geçmeye çalışan gençleriyle, akademisyenleriyle birlikte pek fazla yerde rastlamadığımız Spor Bilimleri Fakültemiz var. İstanbul'un en güzide yerlerinden bir tanesinde Levent'te kampüsü bulunuyor. Hiç unutmamalıyız tabii ki Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültemiz var. Aynı zamanda içinde mimarlık bölümü var. O da tarihi dokunun içerisinde, Balat'ta. O da bizim göz bebeğimiz olan fakültelerden bir tanesi. Meslek Yüksekokulu binlerce öğrencisiyle meslek öğretiyor. Ve insanlar buradan mezun olduktan sonra gidiyorlar, iş buluyorlar. Bunun da takipçisiyiz. Bunun haricinde YÖK'ten talep ettiğimiz başka fakülteler de var. Ama şu an bu video çekilirken onlar daha hazır değildi. Müjdeleri sonraya bırakıyorum. Efendim bizim yüksek lisans ve doktora eğitimi veren çok kıymetli bir enstitümüz var. Bu enstitünün içerisinde hem Türkiye'nin hem dünyanın çeşitli alanlarında yüksek lisans ve doktora yapan öğrenciler hem de öğretim üyeleri var. Öğretim üyelerimizin özelliği şu: sadece akademik dünyada değil, aynı zamanda hem yurt dışında hem yurt içinde ciddi görevler almış, milli savunmadan bankacılığa kadar çeşitli yerlerde görevlerde bulunmuş kadınlı erkekli bir öğretim üyesi grubumuz var. Yüksek lisans ve doktora hizmetlerimizi enstitüde bu kıymetli insan kaynağıyla beraber veriyoruz. Efendim biz tasarıma çok dikkat eden bir üniversiteyiz. Bunun sebebi mütevelli heyet başkanımız ve üyelerinin iş dünyasından gelmeleri ve hem hizmet sektöründe hem de reel sektörde çeşitli tasarımlarla öne çıkmış kişiler olması. Ben denizde Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin Genel Sekreterliğinde de ilk genel sekreterliğini yapmış birisiyim. Dolayısıyla biz üretim kadar tasarıma da önem veriyoruz, inovasyona önem veriyoruz, dijitalleşmeye önem veriyoruz. Dolayısıyla bizim Yeni açacağımız bölümler moda ve tekstil tasarım ki Türkiye'nin en güçlü ondan sonra öğelerinden bir tanesidir. Oradan efendim uluslararası siyasete, oradan endüstri mühendisliğine vesaire, yani baktığımız zaman 20'ye yakın bölüm için müracaat ettik. Ancak arada bir sağlık bilimleri ki zaten onun müsaadesini almıştık. İnşallah bölümleriyle beraber hizmete başlayacağız. Bir de eczacılık fakültemiz var. Aklımızda hiç çıkmayan hukuk fakültesi var. Çünkü hukuk çok önemli. Adaletin olduğu yerde verim sağlanır diyoruz ve İstanbul Topkapı Üniversitesi olarak bir hukuk fakültesi, güzel bir hukuk okulu açmanın peşindeyiz. Bunun peşini bırakmayacağız. Akademiye öğretim üyesi seçmek kolay bir iş değil. Bunun iki sebebi var. Bunlardan bir tanesi çok sayıda üniversite var ve çok sayıda üniversitenin içerisinde birbirine benzeyen çok bölüm var. Herkes birden ilana çıktığında çok ciddi bir rekabet oluyor ve bu rekabet ortamında hayalini kurduğunuz bölümlerin hayalini kurduğunuz eğitimini vermekte zorluk çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla biz sadece akademik dünyada başarısını ispat etmiş olan kıymetli insanları değil, aynı zamanda kendi mesleğinde yıllarca deneyim içinde olmuş, tecrübe kazanmış, tanınmış isimleri de üniversitemize alarak eğitim kalitesini yükseltmeye çalışıyoruz. Çünkü öğretilen, anlatılan şeyler gerçek hayatta tatbik edilmez ise onların pek bir önemi yok. Dolayısıyla tüm öğretim üyeleri öğrettiği derslerin, anlattığı konuları gerçek hayatta tatbik eden insanlardan olmalı diye düşünüyoruz. Bütün kurgumuz bunun üzerine. Normalde dünyanın kabul ettiği kalite standartları var. Tabii ki akreditasyon çok önemli. Bölümler kendilerini uluslararası standartlarda akredite etmek için var güçleriyle çalışıyorlar. Ancak bu tek başına yeterli bir şey değil. Biz bazen zamanın önünde koşmak zorundayız. Bu zamana, mekana veya bütçeye bağlı kalmaksızın ciddi bir çaba gösteriyor. İşte dijitalleşme bunlardan bir tanesi. Eskiden kütüphanelerin büyüklüğüyle övünürdü herkes. Şimdi bakıyoruz ki üniversiteler dijital kütüphanelere sahip oldu. Dijital kitaplar normal fiziki kitapların 10 katına, 20 katına, 30 katına çıktı. Bunun haricinde bilimsel eserlerde de şöyle bir kaliteye dikkat ediyoruz. Yani dışarıda yağmur yağıyorsa işte şemsiye alman iyidir'i işte bilimsel olarak kanıtlayan bir makale yerine tam tersi çözüm üreten, insanların derdine çare olan, insanlığa ışık tutan makale ve çalışmaları dikkate alıyoruz. Bunları fonlamaya gayret ediyoruz. Bunlarla alakalı komisyonlar kurduk. Üniversitemizde sayısız komisyon var ve bu komisyonlar ciddi iş yapıyorlar. Yani eski anlayış şuydu, hani bir işi komisyona havale et, unutulsun diye. Tam tersi komisyonlar bize iş havale ediyorlar ve üniversite merkeziyetçi bir şekilde değil, karar alma mekanizmalarına çok sayıda zekanın katıldığı yepyeni bir tasarımla yola devam ediyor.